Transfer Harekâtı kanalına hoşgeldiniz. yirminci yüzyıl boyunca Brezilya sadece bir futbol ülkesi değil, sporun kalbiydi. Futbolun salt rekabeti aşarak sanata dönüştüğü yerdi. Bu güzel oyun Brezilya'nın kimliğiyle o kadar iç içe geçmişti ki futbol denildiğinde alakası olmayan birinin bile aklına gelecek ilk ülkeydi. Kazanılan beş Dünya Kupası'yla diğer tüm ülkelerin önünde zirvede yer alıyorlar. Unutulmaz ve ışık saçan kadrolarıyla her zaman bir sonraki nesil için ilham kaynağı oldular. Anlatılanlara inanmak için orada olmanız gerekiyordu. Çünkü Brezilya genç nesil için efsaneden veya peri masalından başka hiçbir şey değil. Bir zamanlar ikonik olan kimlikleri muhtemelen kimse tarafından kopyalanamayacak. Sonuç olarak her imparatorluk eninde sonunda bir çöküşe sürüklenir. Ancak Brezilya'nın futboldan ve sahip olduğu eşsiz oyun anlayışından uzaklaştığını göreceğimize inanmak zor. Bir zamanlar her ülkenin karşısına gelmekten korktuğu bir takımdan, Bolivya gibi ülkelerin sadece bir puan önünde olan ve mevcut formuyla Dünya Kupası'na bile katılamayacak durumdaki takıma. İşte bu Brezilya futbolunun dramatik düşüşü ve nasıl oldu da bu hale düştüler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aslında her şey bin dokuz yüz elli sekiz yılında diğer bölgelerden farklı ve yavaş yavaş gelişmekte olan futbol kültüründen çıkan Sao Paulo'nun fakir bir mahallesinden dünya sahnesine doğru yol alan bir isimle başladı. Onun adı Pele'ydi. Henüz sadece on yedi yaşındaydı. Birlikte oynadığı Garrincha ve Vava gibi Brezilya efsaneleriyle birlikte herkesin ilk kez tanık olduğu bir oyun tarzıyla dünyayı şok etmiş ve karşılarına geleni ezmişlerdi. Zamanlarının o kadar ilerisindeydi ki on altı yıl boyunca devam eden altın çağlarında yenilmez olarak anılıyordu. Sadece Brezilya Ligi'nde oynayan isimlerle kurulmuş bu basit gibi gözüken kadro Pele önderliğinde üç Dünya Kupası kazanmıştı. Tabii ki de birçoğunuz geriye dönüp baktığında bunun o kadar da etkileyici olmadığını düşünebilir. Çünkü o zamanlar o kadar fazla bir rekabet yoktu ama sonuç olarak dönemlerinde daha iyisi yoktu ve aradaki makas çok açıktı. Ve bu aralık onların herkes tarafından bir futbol ülkesi olarak bilinmesini sağladı. Gelecek nesillerde futbolcu olmayı hedefleyen gençler için top sürme ve yeni beceriler kazanma konusunda ilham kaynağı oldular. Bu sebeple Brezilya'daki her çocuğun hayali bir gün ülkesini temsil ederek bu efsanevi kimliği sürdürmek oldu. Zaten seksenlerde bu aktarım halihazırda yapılmış gibi gözüküyordu. Beyaz Pele olarak anılan Zico, Sokrates ve Eder önderliğinde yine bir başka hüküm başlamıştı. Bir önceki nesil kadar kupa kazandıklarını söyleyemeyiz. Ancak Brezilya'yı daha da ileri götürmeyi başardılar. Göze hoş gelen futbolun üzerine harika bir taktiksel oyun ortaya çıkarttılar. Birçok Dünya Kupası ellerinden son anda kaçsa da korkulan ve saygı duyulan bir güç olmaya devam ettiler. Üstüne Pele döneminin bile başaramadığı bir şey yaptılar. Sonunda uzun bir aranın ardından Copa Amerika'ya ulaştılar. Yine de Dünya Kupası'ndan uzak kalan Brezilya'nın bir kez daha terör estirmesi fazla uzun sürmeyecekti. doksan dört Dünya Kupası'nda ülke adına nihayet bu kuraklığa son verildi. Döneminin en parlak golcüsü olarak anılan Romario önderliğinde ülkenin umutları yeniden alevlendi. Bir önceki nesiller kadar komple bir kadro olmasa da yetenek konusunda hiçbir fark yoktu ve hücumda eksiksizlerdi. Roberto Baggio'lu İtalya'yı penaltılarda alt ederek nihayet kupaya uzandılar. Ancak bu zafer sadece dominasyona dönüşün değil, aynı zamanda onları daha da güçlendirecek bir neslin geldiğinin sinyallerini vermişti.
Ronaldo Nazario, namı değer fenomen. on sekizinde Dünya Kupası kaldırdı. yirmisinde ve yirmi birinde üst üste iki kez Ballon d'Or kazandı. yirmi altı yaşında aynı başarıyı gösterip yalnızca gollerle değil, yılın futbolcusu ödülünde de hat-trick yaptı. Üstelik yanında Rivaldo, Cafu, Roberto Carlos ve daha sayısız yıldızla tarihi bir kadro oluşmuştu. Brezilya artık kimsenin oynamak istemeyeceği bir takım haline gelmişti. Ancak beklenmedik bir şekilde açık ara favori olarak görüldükleri doksan sekiz Dünya Kupası'nı Zidane önderliğindeki Fransa'ya kaybetmişlerdi. Yine de kimse sadece bir turnuvanın Brezilya'nın gücüne son vereceğini düşünmedi ki öyle de oldu. Ertesi yıl düzenlenen Copa Amerika'yı adeta bir çocuk oyuncağı gibi göstererek ezici bir üstünlükle kazanmışlardı. Tarihler iki bin ikiyi gösterdiğinde onlardan beklenen tek şey kupaya uzanmalarıydı. Cafu'nun kaptanlığını yaptığı ve Ronaldo'nun meşhur saç kesimiyle bilinen bu kadro beşinci Dünya Kupası'na uzanacağı gibi önlerine çıkan herkesi kolayca yenmeye devam edecekti. Eğer Fransa karşısında oynadıkları finali de kazansalardı üst üste üç Dünya Kupası elde ederek tarihin en iyi jenerasyonu olarak bilineceklerdi. Devam eden yıllarda Arjantin'e karşı ezici üstünlükleri sürdü ve Copa Amerika'nın düzenli sahibi oldular. iki bin altı Dünya Kupası'nda Brezilya bir başka ihtişamlı kadroyla rakiplerine gözdağı vermişti. Ronaldo, Ronaldinho ve Kaka aynı anda kariyerlerinin en iyi dönemini geçiriyordu. Ancak Zidane bir kez daha başlarına bela oldu ve kariyerinin en iyi performanslarından birini göstererek ve erken bir şekilde veda etmelerine sebep oldu. Dünya Kupası'ndaki kayıp ve efsanelerin yaşlanması Brezilya'yı etkilemeyecekti. Hatta her zamankinden daha güçlü bir şekilde geliyorlar gibiydi. Brezilya yeni, bir başka canavarlarla dolu bir nesil yetiştiriyordu. Ronaldo'nun halefi olarak görülen Adriano, sıradaki Pele denen Robinho ve hızlıca Cafu'nun yerine yerleştirilen Dani Alves. Arjantin'i üç bir yenerek Copa Amerika'yı bir kez daha müzelerine götürdüler. Fakat iki binli yılların yetenekleri olarak bildiğimiz bu nesil birdenbire düşüşe geçti ve hiçbir zaman potansiyeline ulaşamadı. iki bin onlara doğru Brezilya'nın kimliği yavaş yavaş daha kötü bir hal almaya başladı. Aslında tam da bu dönemde ortaya çıkan tarihi bir yetenekle taraftarların umudu yeniden yeşermişti. Bahsettiğim kişi Neymar Junior. Onun dışında birçok yeteneğe sahip olsalar da kadro içerisinde birçok eksiklik ortaya çıkmaya başlamıştı. Brezilya ev sahipliği yaptığı iki bin on dört Dünya Kupası'nda tarihinin en rezil anlarından birini yaşayacaktı. Oscar'ın Almanya savunmasını yarıp Brezilya için harika bir gol attığı maçta tüm dünya şoka uğramış ve Almanya karşısında yedi birlik bir bozguna uğramışlardı. Bu kriz iki bin on beş ve daha sonrasında etkisi altına aldı. Neymar'ın kırmızı kart yiyip cezalı olduğu maçta Brezilya, Paraguay'a penaltılarda kaybetmiş ve Copa Amerika'ya veda etmişti. Ertesi yıl yine düzenlenen turnuva Brezilya için bir başka hayal kırıklığından başka bir şey değildi. Peru'nun tartışma yaratan golle kendilerini saf dışı bırakmasının ardından Dunga uzun süre başında olduğu Brezilya'dan ayrıldı. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda yine kağıt üzerinde en iyi ekiplerden biri olarak görülüyorlardı. Ancak Neymar sakatlıktan yeni dönmüş ve performansını etki etmişti. Gruplardan zar zor çıkmalarının ardından çeyrek finalde Belçika'nın altın çağına kaybetmişlerdi.
Bu turnuvanın ardından artık Brezilya'nın kimliğinin değiştiğine dair söylentiler iyice artmıştı. Kadro bir futbol harikasından çok medya gösterisine dönmüştü. Bu modern yıldızların çoğu önceki nesillerden farklı olarak şöhreti önemsedi. iki bin on dokuz yılında şaşırtıcı bir şekilde uzun bir aranın ardından Copa America'nın sahibi oldular. Üstelik Neymar sakatlığı sebebiyle takımından uzak kalmıştı. Ancak birçoğuna göre ortada etkileyici bir performans yoktu. Venezuela'yı yenemediler ve Paraguay'ı ancak penaltılarda alt edebildiler. Yıllar geçtikçe bu eleştirilerin isabetli olduğu ortaya çıktı. iki bin yirmi bir senesinde Brezilya finale kadar canını dişine takmış ancak Arjantin karşısında Copa America'yı bu kez kaybetmişti. Nesiller boyu süren hakimiyetin ardından kendi evinde en büyük rakiplerine yenilmeleri zayıflayan güçlerinin acı verici bir göstergesiydi. Yine de sıradaki büyük turnuva olan iki bin yirmi iki Dünya Kupası için bir umut vardı. Çıktıkları on yedi maçta yenilgi yüzü görmeden on dört galibiyet almışlardı. Daha olgun bir Neymar ve etrafında futbol dünyasının birçok yeni yeteneği vardı. Fazla zorlanmadan çeyrek finale kadar yükselmeyi başardılar. Hırvatistan'a karşı uzatma dakikaları ilerlerken ülkesinin ona en fazla ihtiyaç duyduğu anda Neymar ortaya çıktı ve harika bir gole imza attı. Fakat bitime dakikalar kala Hırvatistan beraberliği yakalamış ve maçı penaltılara götürmüştü. En iyi oyuncuları Neymar'a bile kalmadan penaltıları kaybettiler. Kariyeri boyunca eleştirilse de o yapabileceğinin en iyisini yapmıştı. Sadece takım arkadaşları bu kadar baskıyı kaldıracak kadar tecrübeli değillerdi. Onun gözyaşlarını izlemek şüphesiz turnuvanın en yürek burkan anlarından biriydi. Şoka uğratan bu sonucun ardından bir teknik direktör değişikliği daha oldu. Ve bu sadece Brezilya takımı için değil, ülkenin futbol federasyonu için de çalkantılarla dolu bir dönemin başlangıcıydı. Saha dışı yaşanan birçok olay federasyonun imajını zedelemeye başladı. Şimdi ise Brezilya'nın Fas ve Senegal gibi takımlara bile kaybettiğine tanıklık ediyoruz. Dünya Kupası elemelerinde üst üste aldıkları üç mağlubiyet krizi daha da büyütmüş gibi. Geçtiğimiz yaz oynanan Copa America'da işlerin ne kadar ciddi olduğu yeniden ortaya çıktı. Gruptan sadece bir galibiyetle çıkmalarının ardından Uruguay'a yenilerek turnuvaya epey erken bir şekilde veda ettiler ve Arjantin'in bir başka başarısına maruz kaldılar. Şimdi ise Brezilya elemelerde beşinci sırada tehlikeli bir bölgede bulunuyor. Bir zamanlar akıcı hücum futboluyla tanınan Brezilya'nın bu kimlikten tamamen çıktığını söyleyebiliriz. Mevcut neslin Neymar'a inanılmaz bir güveni vardı ve ne zaman o olmasa eksikliği derinden hissedildi. Nesilden nesile aktarılan bu kıvılcımın son ürünlerinin Vinicius ve Rodrigo olduğunu söyleyebiliriz. Ama buna rağmen Real Madrid'de sahip oldukları orta saha kalitesinden yoksunlar ve belirli bir düzen olmadan başarı göstermeleri neredeyse imkansız. Bu yeteneğe sahip son oyuncuları Neymar'dı. Kendi başına bir şey yapabilecek kalitede oyuncu yok desek yanılmış olmayız. Son dönemde Brezilya'dan çıkan yeteneklerin epey erken bir yaşta Avrupa'ya açılması yaşananlarla direkt olarak bağlantılı. Şimdiki kadrosuna baktığımızda Brezilya'da forma giyen birini bulmak zor. Dünya çapında bir defans oyuncusu uzun bir süredir çıkmıyor ve son yıllarda kulüp düzeyinde büyük başarılar elde etmiş Brezilyalı bir hoca yok. Carlo Ancelotti'nin Real Madrid'de kalmaya karar vermesi üzerine bir süre daha bu konuda başları ağrıyacak gibi. Temel sorunun son dönemdeki hiçbir yeteneğin yeteri kadar Brezilya'da bulunmamış olması olduğunu söyleyebiliriz. Kimi henüz kariyerinin başında ülkeden ayrılıyor, kimisi ise direkt başka bir kültürden başlıyor. Diğer ülkeler yenilikleri benimsemekte hızlıyken Brezilya yavaş yavaş kaybolan bir stile dayanarak yeniliğe uyum sağlamakta ağır kaldı.
Videomuz bu şekilde. Peki sizce Brezilya yeniden ihtişamlı günlerine dönebilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.